Leydi.
Bugün Güvem köyündeyiz. Güvem Mustafa Kemal Paşa'nın dağ köylerinden biri ve bir Çerkes köyü. Tabii biz buraya nasıl geldik? Çok enteresandır. Teorik açıdan heteroseksüel normatizmin savurduğu bir olay oldu aslında. Öyle köpekler, ağaçlar, çok güzel bir yer. Tabii biliyorsunuz Çerkezler de bu ülkenin en önemli tuğlalarından, harçlarından biri. Daha 1864 soykırımından beri güzel bir renk katıyorlar. Tabii çok kültürlülük, çok ırklılık, ırklar arasılık ve kuşaklar arasılık. Yani gerek cinsel açıdan, gerek de kültürel açıdan, gerek de sosyolojik ve tarihsel kırılmalar, dönüşümler açısından çok önemlidir ve zenginlik katar. Biliyorsunuz İçişleri Bakanı 800 bin Suriyeli doğdu. Bu bir zenginliktir diyor. Gerçekten de öyle yani. 20 milyon yabancı olsa bu ülkede fena mı olur? Rengarenk böyle çiçekli, böcekli <laughs> bir toplum. Çok kültürlü, demokratik, insan haklarına saygılı bir toplum ortaya çıkar. Değil mi? Böyle yeşillikler. Ne kadar güzel. Güvem'de tabii Güvem eriği var. <laughs> Güzel bir eriktir. Yine blueberry, yaban mersini falan yetiştiriliyor. Bu açıdan da çok güzel. Yani dibi arsa, dibine ve gökyüzüne belli bir kademeye kadar mülkiyetin konusunu oluşturuyor. Taşınmaz. Ama ne var, bir de taşınırlar var. İşte arabadır vesaire. Bir de tabii Osmanlı döneminde olsaydık insan da kölelik hukuku itibariyle taşınır mal kategorisinde olacaktı vesaire. Çokluk, çeşitlilik, kültürel, tarihi, biyolojik açıdan tabii ki de bir zenginliktir ama şu topraklara, Şu gökyüzüne, şu akla hıyanet etmeden ya da hıyanet demesek de ters, doğaya ters olmamak şartıyla bazı şeyler yapmak gerekirdi. Ne yapmak gerekirdi mesela? 15 Mart 2011'de Suriye'de Eşşab Yurid İskatun Nizam sloganlarıyla bir iç savaş başladı. İç savaş başladığı gibi hadi 8 ay bir sene neyse geçer, TSK langırt içeri girecekti abi. Girmedi. Bekledi, bekledi, bekledi. Irak Şam İslam Devleti, DAEŞ Türkiye'ye komşu oldu. Oradan gitti PYD, YPG, PKK, PKK filizlendi. Çıktı oradan öbürleri Rusya, Çin her taraftan girdiler 2015 şeyine kadar. Ne yaptı? TSK en son girdi. İdlib, Azez, Cerablus falan. En başında girseydi, orada İdlib gibi şu an bir bölge oluştursaydı ne Heyet Tahrir Şam, HTŞ öyle filizlenebilirdi. Ne DAEŞ filizlenebilirdi. Ne Türkiye yabancı terörist savaşçıların limanı olabilirdi, değil mi? Geçiş güzergahı olabilirdi. İdari açıdan, politik açıdan çok güzel önlemler alınabilirdi ama alınmadı. Artık uluslararası istihbarat, Avrupa Birliği, Orta Doğu neler döndü bilmiyoruz yani. Ama bunlar oldu. Sonra ne oldu? 10 milyon tane yabancı. Afganistan, Pakistan, Suriye, yapacak bir şey var mı? Yok. İçişleri Bakanımızın dediği gibi bu bir zenginliktir. Çok güzel bir zenginlik. Suriye'den, Afganistan'dan böyle karma genlerimiz biyolojik açıdan, kültürel açıdan, tarihi açıdan çok güzel böyle raks edecek. Bu zenginliğin dibine kadar, <laughs> damarlarına kadar farkına varmamız lazım ve hissetmemiz lazım. Bu zenginlikle hepinizi uğurluyorum. Güvem gerçekten çok güzel. Çerkes Köyü dedik. Çerkezler mesela. 1864 Çerkez soykırımı değil mi? Muazzam. Geliyorlar. Milyonlarca Rusya zulmediyor. Yine Todor Jivkov döneminde Bulgar hükümetinin asimilasyon politikaları sebebiyle birçok Bulgaristan Türk'ü Türkiye'ye geliyor. Toplu konutlar veriliyor falan. Bunların hepsi zenginlik. Böyle okumak lazım. Yoksa yani tabii ki de kıyas da kabul değil. Şimdi Bulgaristan Türk'üyle Çerkez'i, Suriyeli'yi kıyaslamamak da gerekiyor. <laughs> Hepinizi bu güzel Çerkes Köyü ile Güvem Köyü ile uğurluyorum. Şimdi de dünyada en çok sevdiğim mekanlardan belki de en önemlisindeyim. Güvem Köy Mezarlığı. O kadar ki ölüme bağlı bir tasarruf olan vasiyetname ile buraya defnedilmeyi dahi arzularım. O kadar güzel bir mezarlık. Ağaçlar, toprak, orman, dehşet. Kıyametin büyük alametlerinden olan Sur'a üfürülmesi, değil mi? Tam da burada beklenilebilir. Tabii arkadaşlar, kıyametin büyük alametlerinden olan Sur'a üfürülme çok enteresan bir olgudur. Kıyametin büyük alametlerindendir. Yasin suresi 51. ayette ve nufiha fissuri diye geçer. Sur'a üfürülmüştür. O gün bütün bedenler kabirlerden çıkarak Rabbine akarlar, toplanırlar, ayrı bir dehşetin içine düşerler. İşte bu mezarlıkta o sur sahnesini yaşamak isterim. Gerçekten de muazzam bir şey. Zaten kıyametin bütün küçük alametleri gerçekleşti. Açıktan zina, emanetin cahillere verilmesi, çobanların bina yapmakta yarışması vesaire hepsi gerçekleşti. Büyük alametlerini bekliyoruz artık. Filhakika en güzel yaşam ve en doğru akıl doğaya uygun olan yaşam ve akıldır diyerek hepinizi Stoacılarla, Assos'la, Güvem'le, ahlak, hukuk, vicdan ve merhametle uğurluyorum arkadaşlar. Hepiniz huzurla, imanla, şu geçici olan dünya hayatının şu muazzam kuşlarıyla, sesleriyle kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.